Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak anne babanın vicdanı çekirdektir çocuk için. Bu konumuzu ele alacağız sizlerle. Anne babanın vicdanı çekirdektir. Her ne kadar vicdan kalıtım yolu ile nesilden nesile aktarılmıyor olsa da bir çocukta vicdan oluşumunun çok erken yaşlarda başlıyor olması, anne babalar çocukların vicdanının oluşumunda bir çekirdek, bir nüve, bir tohum hükmüne dönüşecek kadar önem kazanmaktadır. Çocuk daha bebeklik yıllarından itibaren karşı karşıya kaldığı anne ve babasının davranışlarından ve konuşmalarından kendi içindeki bu vicdan çekirdeğini geliştirmeye başlar. Çocuk daha doğduğu ilk günden itibaren özellikle anne ile kendi arasında oluşturmaya çalıştığı güven bağı ile hayatın geri kalan kısmında nasıl bir insan olacağının da sinyallerini vermeye başlar. Doğumu takip eden ilk saatler. Yeni doğan bebekler ve anneler üzerinde yapılan çalışmalara bakıldığında çocuğun doğumunu takip eden ilk saatlerin insan yaşamında oldukça önemli bir yer tuttuğunu gözler önüne sermektedir. Çünkü doğumu takip eden ilk saatlerde çocuk ile anne arasında sanki büyülü bir şekilde manyetik bir bağ oluşmaktadır. Güven bağı adı verilen bu ilahi bağın ilk harcı anne ile çocuk arasında çocuğun doğduğu ilk gün, ilk saatlerde atılmaktadır. Şöyle ki, doğumu takip eden ilk dakikalarda anne beynindeki hipofiz adlı salgı bezinden salgılanan prolaktin hormonu anneyi aşırı derecede duyarlı hale getirir. Bebeğini ilk defa kucağına alan anne, işte bu aşırı duyarlı hali ile o anda yaşadığı anın her bir saniyesini sanki mekanik bir kameraya kaydeder gibi bilinç altına kaydeder. Bu kayıtta çocuğun ilk ağlaması, bebeksi kokusu, teninin yumuşaklığı gibi bebeğe ait her bir özellik anne zihninde yer alır ve yer edinir. Bu nedenle diyebiliriz ki bebeğin doğduğu anda anne kucağına verilmesi ve anne ile çocuk arasında bu duygu alışverişinin yaşanması hayati önem taşımaktadır. Her bir annenin hayatının güzel ve en önemli dakikalarını oluşturan bu an, aynı zamanda anne ile çocuk arasındaki senkronizasyon anıdır.
Anne bedeni ve çocuk. Annenin bebeğine sarıldığı bu ilk dakikalarda aslında mucizevi bir şekilde duygu alışverişi, yani anne ile bebek arasında duygusal uyum da gerçekleşmektedir. Doğumu takip eden bu dakikalar öylesine önemlidir ki, örneğin bir anne bebeğini doğumdan hemen sonra kucağına alsa ve bu duygu alışverişini yapsa, öpse ve koklasa, daha sonra bebeğini bir şekilde kaybetmiş olsa ve yıllar boyunca kaybettiği çocuğunu hiç göremezse bile, yıllar sonra kaybettiği çocuğunun yetişkin olarak herhangi bir yerde ya da sokakta önüne gelse görse, bu anne bu çocuğun kendi çocuğu olduğunu hissedebiliyor. Çünkü anne doğumu takip eden dakikalarda çocuğunun bütün bilgilerini hafızasına kaydetmiştir ve kendisi hatırlamasa da bilinç altında bir ses anneye o çocuğun kendi çocuğu olduğunu hissettirmektedir. Böylesi mucizevi bir kavuşmayı, kavuşmaya ister annelik içgüdüsü denilsin, ister kan çekti denilsin, bilimsel araştırmalar böylesi bir olayın gerçekleşmesini doğumu takip eden günlerde annenin çocuğuna ait verileri bilinç altına, bilinç altına kayıt altında tutulmuş olmasında aramaktadırlar. Çocuk ile anne arasındaki bu bağlılıkta anneye olan güven. Nasıl ki anne doğum anında mucizevi bir şekilde kendi bebeğinin bütün bilgilerini bilinç altına, kayıt altına almakta ise bebek de doğduğu ilk anda annesinin tenine dokunması ile, annesinin sesini duyması ile hayat boyu kullanacağı güven bağını oluşturmaya başlıyor. Doğumu takip eden ilk günden itibaren başlayan bu duygusal iletişim, dört yıl boyunca santim santim çocuğun ruhunda gelişecek olan güven duygusunun temelini oluşturacaktır. Çocuk anneye güvendiği kadar hayata güven duyacaktır. Anneden ihmale uğradığı kadar hayata güvensizlik duyacaktır. Veya bir başka deyişle annesinden duygusal olarak duyabildiği kadar vicdani hassaslaşacak, annesinin ihmaline uğradığı kadar da vicdanı katılaşacaktır. Eğer doğumu takip eden saatlerde anne bebeğini kucağına almaz ve bebeğine dokunmazsa, bebek ile anne arasında gerçekleşecek olan ruh uyumunda zedelenme meydana gelir. Bu da çocuğun hayatı boyunca çocuğun hayata karşı güvensizlik duygusu içerisinde yaşamasına sebep olur. Böylesi bir zedelenme ilerleyen yıllarda annenin bebeğinden yorulmasına, bebeğinin isteklerinin anneyi zorlamasına neden olur.
Sadece doğumu takip eden saatlerde değil, anne ile çocuğu arasındaki duygusal uyum süreci annenin bebeğini emzirmesi ile de devam eder. Anne sütü vicdanı besler. Bebek dünyaya geldiği ilk dakikalarda anne ile böylesi gizemli bir manyetik bağ oluşturur kendine. Ancak bu bağ doğum anında yaşanılan olaylarla sınırlı değildir. Anne ile çocuk arasındaki bu mucizevi bağ çocuğun doğduğu ilk günden itibaren başlar ve tam dört yıl boyunca devam eder. Çocuk ile anne arasında oluşacak olan bu bağ öyle fıtridir ve öylesine doğaldır ki ne annenin ne de çocuğun bu bağı oluşturmak için ayrıca bir çaba sarf etmesine gerek yoktur. Anne, annelik yaptıkça, anne çocuğun en tabii ihtiyaçlarına karşılık verdikçe bu bağ kendiliğinden oluşur ve dokunur. Örneğin çocuk doğduğu anda anne sütüne ihtiyacı vardır. Aslında anne sütü her ne kadar çocuğu fizyolojik olarak beslese de çocuk annesinin göğsüne yattığında aynı zamanda huzur da yudumlar. Huzur ve sevgiyi de hisseder. Yani ruhen onunla beslenir, bedenen fizyolojik olarak da almış olduğu sütle beslenir. İçindeki huzursuzlukları, korkuları, heyecanı sakinleştirir. Annesinden aldığı teselli ile vicdan hissini yavaş yavaş geliştirir. Yoksa anneyi çocuğun sadece süt ihtiyacının karşılandığı bir merkez olarak görmek hem anneye hem de çocuğa karşı büyük bir saygısızlık olur. Zaten dikkat edilirse annesini emen çocuk sadece acıktığı zaman annesinin göğsünü istemez. Bunun aksine çocuk korktuğu zaman, hasta olduğu zaman, bir yerleri ağrıdığı zaman, kendini tedirgin hissettiği zaman hep annesinin göğsüne sığınır. Bu yüzden çocuğun anne sütü ile beslenmesi çocuğun ruhi gelişimi açısından da oldukça önemlidir. Ancak maalesef günümüzde annenin de kendine ait bir hayatı var ya da çocuğun her ihtiyacını karşılamak çocuğu anneye bağımlı hale getirir anlayışından dolayı günümüzde çocuklar gerektiği kadar annesinin